Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız ve Binance borsasında kripto piyasasını fazlasıyla etkileyebilecek bir gelişme var. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Anlatacaklarımın hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. İlk olarak Bitcoin'in arkadaşlar şuraya piyasasına bakışı yapalım. Bir düşüş gerçekleşiyor. Bir 23.000 bandına doğru bir kırmızı mumları görmüş bulunmaktayız arkadaşlar. Olaya gelecek olursak arkadaşlar, soğuk cüzdanlardan Binance borsasına 2 milyar 370 milyon değerinde USDT gönderildiği yönelik çok fazla dedikodu dönmeye başladı. Çok fazla söylem var arkadaşlar. Bu çok önemli. Binance hazinesinde de 85 milyon 289 binlik Binance doları basıldığına yönelik açıklamalar var. Şimdi arkadaşlar çoğu kişi bu açıklamadan sonra bu parayla ne yapılacak, ne olacak diye düşünceler içerisine girecek. Bundan bahsetmek istiyorum biraz da. Bu parayla Bitcoin alımı bekleniyor arkadaşlar. Çoğu kişinin de bu düşünce var arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin alımı gerçekleştirdiği takdirde Bitcoin fiyatlarında, altcoin'lerde bir yükseliş gerçekleşecek ve kripto piyasası pozitif yönlü hareketlenmeler içerisine girebilir arkadaşlar. Aksi takdirde dibe çekme çalışmaları ve fiyat düşüşlerinin yaşanacağını herkes bekleyebilir. Buna hazır olmamız gerekiyor diyebiliriz arkadaşlar. Çoğu kişinin büyük bir dip olayı beklentisi ve ardından yükseltme planı olduğu fikrinde çok fazla açıklamalar var Twitter'da. Bunları da gördüm. Tabii ki son günlerde dikkatli olmamız gerekiyor. Alımları, satımları iyi bir şekilde planlamamız, iyi bir şekilde yapmanızı öneririm arkadaşlar hepinizin. Ekstradan stoplarınızı da iyi koymanızı öneririm arkadaşlar. Burası çok önemli çünkü bir dibe çöküş söz konusu olabilir. Ekstradan ünlü fiyat analizcileri yapan Bitcoin boğa grafiği veren kişilerin de grafiklerinde gördüğümüz bir olay vardı bildiğiniz gibi. 17.000, 18.000 dolarlara kadar Bitcoin'in düşeceğine yönelik fikirler vardı. Ve ardından boğaya girip yükselme planlarının olduğuna yönelik bir grafik paylaşılmıştı. Bunları size önceki videolarda da bahsetmiştim arkadaşlar. Bu grafiği de baz alarak tabii ki çok fazla kişinin düşüncesinde şu var arkadaşlar. 17.000 bandına kadar düşünme planının ve ardından boğaya bir giriş yapılması bekleniyor bu Binance'e aktarılan parayla. Tabii ki çok fazla kişi de bu düşüncesinde ve dikkat etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Kendimizi de iki yönlü de hazır tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani kendi şahsi fikrimde de gördüğünüz gibi Luna Classic fiyatlarında da %1'lik hızlı bir çöküş oldu Bitcoin düşüşünden sonra. Bitcoin alımı yapılmayacak ve piyasanın dibe çekilmesi ve yükseltilmesi üzerine oynanan oyun, hazır staking olayları, yakım olayları da gündeme gelmişken bunun yapılabileceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Bu fiyatlarla dip ve ardından yükseltilecek bir fiyat döngüsü içerisine girebileceğimizi düşünüyorum. Şu anlık aktaracaklarım bu kadar. Gelişmeler oldukça yine sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.